Merhaba arkadaşlar, yine efsane videoyla karşınızdayız. Bugün at arabası yaptık. <laughs> Bir tekerlek yamuk diye. Dön. Başım dönüyor. Yapma birdenbire dön. Oğlum bak Allah'ım yarabbim. Şöyle bir karakter alır.
Bebeksi tenimi çek. Dostum düşmanım görsün çek.
Köprü.
Üsküdar'a giderken oldu da bir yağmur.
Yok, bu tarafa çevirelim.
Mesnevi'den ders aldım. Yok yine yazık. Bir yarim var herkesten güzel ama deli. Bir gözü bende öbürü nerede bilmem ki. Beni